Merhaba arkadaşlar, Özel Edirne Meriç Koleji olarak e, kaldığımız yerden e, ses bilgisine devam ediyoruz. Şimdi ses bilgisi biliyorsunuz beşinci sınıf konusu. E, nerede kalmıştık? Ünlü türemesinde kaldık arkadaşlar. Ünlü türemesi nedir ona bakıyoruz şimdi. Şimdi bazı Türkçe kelimeler sonlarına cık cık ekini aldıklarında bir ünlü türemesi olur. Örneklerimizden hemen yola çıkarak nasıl oluyormuş onlara bakalım. Kelimemiz bir arkadaşlar. Kelimemizin kökü zaten bir biliyorsunuz. Evet, ona cik ekini getirdiğimiz zaman bir cik diyemeyeceğimiz için bakın burada i harfimiz yani ünlü harfimiz türedi ve biricik dedik. Ya da kelimemiz dar kelimesi. Dar kelimesine cık ekini getirdiğimiz zaman darcık diyemeyeceğimiz için ne deriz arkadaşlar? Daracık deriz. Yine burada da A harfimiz ne olmuştur arkadaşlar? Türemiştir. Bir başka örneğimizde ise genç kelimemiz var. Genç kelimesine cik ekini getiriyoruz ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Gencecik diyoruz. Ya da gündüz kelimemiz var. Gündüz kelimesine arkadaşlar pekiştirme yapmak için güp kelimesini getiriyorken güp gündüz değil de ne diyebiliriz arkadaşlar? Güpe gündüz deriz. Şimdi ünlü türemesinde burada az önce söylediğim hani şu pekiştirme olayı var ya, bir ona bakalım. Pekiştirme olayı, şurada bir dipçemiz var. Dipçede diyor ki M, P, R, S ekleriyle yapılan pekiştirmelerde de ünlü türemesi olabilir. Bir örneğimiz de burada var. Yani şimdi yalnız bizim neyimiz kelimemiz, bunu ne yapacağız şimdi? Pekiştireceğiz arkadaşlar ve başına ne yapıyoruz? Yap getiriyoruz ama yap yalnız diyemeyeceğimiz için ne diyoruz? Yapa yalnız diyoruz. Evet, ünlü türemesi bu şekilde çocuklar. Bir sonraki konumuza geçiyoruz. O da neyimiz arkadaşlar? Ünsüz türememiz. Yani ünlü türememizi bitirdik. Şimdi ünsüz türemesine bakalım. Orada acaba nasıl bir türeme şekli oluyormuş? Yabancı kökenli bazı sözcükler. Bakın arkadaşlar burası önemli. Yabancı kökenli bazı sözcükler diyoruz. Ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında veya başka bir sözcükle birleştiklerinde, yani ünlüyle başlayan bir ek alabilirler veya başka bir sözcükle ne yapabilirler arkadaşlar? Birleşebilirler. Sondaki harf ikizleşir. Bu olaya da ne deriz arkadaşlar biz? Ünsüz türemesi deriz. Bakalım şimdi ünsüz türemesi nasıl oluyormuş, örneklerimize bir göz atalım. Evet, örneğimiz diyor ki his kelimemiz var. His kelimemizi etmek fiiliyle birleştiriyoruz. His etmek diyemeyeceğimiz için son S sesimiz bizim burada ikizleşiyor arkadaşlar ve ne oluyor?
Hissetmek oluyor. Ya da burada hangi kelimemiz var? Zan kelimemiz var arkadaşlar. Yine bir yardımcı fiilimizle birleştiriyoruz onu. Ne diyoruz? Zan etmek diyemeyeceğimiz için zannetmek olarak ne yaptık arkadaşlar? Birleştirdik. Veya af kelimesine ünlü ı harfini getiriyoruz, ekini getiriyoruz arkadaşlar. Af ı diyemeyeceğimiz için ne diyoruz? Affı şeklinde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ünsüz türemesi meydana gelmiş oluyor. Evet, ünlü türemesini ve ünsüz türemesini ses bilgisinde bu şekilde bitirdikten sonra arkadaşlar yine ses bilgisinin başka bir konusu olan ünlü daralmasıyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ünlü daralması nedir acaba? Şimdi Türkçe'de A ile biten bir fiile yor eki, bakın burası önemli çünkü daralmamız bu yor eki ile alakalı. Yor eki getirildiğinde A E, A E neydi? Bunu öğrenmiştik arkadaşlar. Geniş ünlülerdi. A E geniş ünlüleri bizim dar ünlülerimiz olan I, I, U, Ü dar ünlülerinden uygun olana dönüşür. İşte bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü daralması diyoruz. Bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi kelimemiz söyle. Söyle kelimesinin son harfi nedir? E. E ünlü ve geniş bir harf midir? Evet. Biz ona yor ekimizi getiriyoruz arkadaşlar. Ve yor ekini getirdiğimiz zaman söylüyor diyemeyeceğimiz için ne diyoruz? Söylüyor diyoruz. O yüzden bakın burada ne olmuştur? Bir daralma olmuştur. Burası çok geniş. E harfi geniş bir harfimiz. E, yor da zaten diyor ki ben de çok genişim. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Seni biraz daraltmam gerekiyor ve söylüyor şeklini alıyor. Ya da kelimemiz başla. Neyle bitti? A ile bitti. Yani geniş ünlümüzle bitti. Bakın arkadaşlar burada da yine yor ekimiz var. Yor ekimiz geldiği zaman ne oluyor? Başlıyor. Başlıyor diyemeyiz. Ne yaptı? Daraldı, başlıyor oldu. Ya da boya kelimesinin son harfi nedir arkadaşlar? A. Yine yor ekimiz geldi mi? Evet geldi. Boyuyor diyemeyeceğimiz için ne diyoruz arkadaşlar? Boyuyor diyoruz. Veya gelme kelimesinin son harfi yine E midir? Evet. Yani geniş midir? Geniştir. Yor kelimesini ekini pardon getirdiğimiz zaman ne oldu? Gelmiyor, gelmiyor değil, gelmiyor şeklinde söyleriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu ses bilgisindeki Önemli konulardan birisi ünlü daralması. Neden? Ee, diğer konularımız da çok önemli ama ses bilgisi zaten yeni güncel sorularımızda aşağıdakilerden hangisinde ünlü daralması vardır ya da işte aşağıdakilerden hangisinde ünsüz türemesi vardır şekliyle çok fazla karşımıza çıkmıyor. Ne olarak çıkıyor? Yazım sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Yazım yanlış hangisinde vardır ya da yazım yanlış hangisinde yoktur şekliyle karşımıza çıkıyor. Yani size işte e, şıkkında söyle yor şekliyle verip burada bir yanlışlık olduğunu ne yapmanız gerekiyor? Bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada bir dipçemiz var. Biliyorsunuz artık öğrendik. Dipçe neydi? Aslında not demekti ama Türkçesi dipçe olduğu için bu şekilde kullanıyoruz. Türkçe kelimeleri kullanmaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, diyor ki D ve Y fiillerinde yor ekini almadan da daralma olur. Bakın arkadaşlar, bu bir istisnai durumdur. Yani D ve Y fiillerinde normal şartlar altında yor ekini almasa da yine ne olur? Diyecek değil diyecek ya da yiyecek değil yiyecek şekliyle karşımıza çıkmaktadır. Burası önemli. Bunlardan testlerde, denemelerde ne olabilir arkadaşlar? Sorular gelebilir. Daha çok zaten bu tarz soruları tercih ediyorlar.